ilgili bilgi vereyim.
Devam ediyorum Sayın Başkanım, bitirmedim daha.
Nasıl?
Bitirmedim.
E, bitirdiniz arkadaşlar şimdi.
Hayır bitirmedim, devam ediyorum esas soru.
Somut, açık ve kısa lütfen.
Soru önergem var şimdi. Sevgili başkanım, neden hiddetleniyorsunuz?
Somut, açık ve kısa.
Belediye yasasının yirmi altıncı maddesindeki hakkımı kullanıyorum.
Şimdi,
Yani şu anda yaptığınız uygulama bile usulsüz. Ben daha evvel bunları verdim. Verdiğim soru önergelerinin cevaplarının net alınmadığını tekrar bu meclis, meclis ortamında, ben şov yapmıyorum Sayın Başkanım.
beyefendi burası şov yapma yeri değil. Bakın, burası sözümü kesmeyin lütfen.
Meclis ortamında konuşuyorum.
Sözümü lütfen kesmeyin.
Ben şov yapmıyorum.
Sözümü kesmeyin. Yıllardır meclis üyeliği yapıyorsunuz. Meclis üyeleri başkan söz vermediği takdirde konuşamaz, bu bir.
Ben söz, söz aldım da konuşuyorum başkanım.
Açın mı kanunu? Bakın arkadaşlar lütfen.
Şimdi siz benim sözümü kestiniz, ben sustum.
Lütfen, lütfen konuşmayın.
Bekliyorum sizi. Bekliyorum. Sizi bekliyorum.
Söz vermedim. Söz vermedim.
Sizi bekliyorum.
Disiplini bozarsanız başka tür işlem yaparım. Haberiniz olsun.
Bence cevap vermek yerine bu yöntemleri seçmezseniz daha kolay olur diye düşünüyorum.
Evet, cevap veriyorum beyefendi. Siz de burada popülizm yaparak bir şey yapamazsınız. Böyle birilerine mesaj vereceğim falan filan da olmaz böyle.
Kime mesaj veriyorum başkanım? Meclise bilgi veriyorum.
Cevap vermeyin lütfen. Size söz vermeden konuşmayın.
Ama beni suç, beni suçlamayınız siz de.
Söz vermeden konuşmayın.
Beni suçlamayın ama.
Söz vermeden konuşmayın.
Mesajı meclisimize veriyorum.
Beyefendi söz vermeden konuşmayın. Size ihtarda bulunuyorum. Bir daha söz vermeden konuşursanız, ha, konuşursanız söz vermeden, bakın hala konuşuyorsunuz.
Ben o maddeleri çok iyi biliyorum başkanım. Ben biliyorum.
İhtarda bulunuyorum.
Konuşmuyorum, cevap verdim size.
Size ihtarda bulunuyorum. Cevap istemedim bakın. Söz vermeden lütfen konuşmayın. Saygılı olun. Hem başkanlık divanına hem meclise hem halka.
Söz istiyorum o zaman, şimdi tekrar devam edebilirim.
İsteyebilirsiniz. Söz vermedim şu anda.
Peki, teşekkür ederim.
Evet. Meclis başkanı meclis çalışmalarında düzeni sağlamakla yükümlüdür. Meclis görüşmeleri sırasında söz alan üyenin konu dışına çıkması, kişiye bunu söz söylemesi, diğer üyelerin hakibin sözünü kesmesi ve meclisin düzenini bozacak davranışta bulunması yasaktır. Buna aykırı davranan üyeler başkan tarafından uyarılır. Buna rağmen davranışlarda ısrar eden üye başkanın talimatı ve görevliler tarafından meclisten çıkarılır. Meclis görüşmeleri sırasında sükunetin bozulması durumunda başkan tarafından ilgililere ihtarda bulunur.
Sayın Başkanım, burası bir sınıf gibi yönetmeyin lütfen. Yani
Beyefendi söz vermedim. El kaldırıp söz isteyin.
da biraz
Akif Bey el kaldırıp söz isteyin. Burası ciddi bir meclis. Burası adaların, adaların sorunlarına çözüm üretmek, adalara hizmet etmek için toplanmış, saygın adaların oylarıyla seçilmiş bir meclis.
kesinlikle öyle.
Ve burada Kanuna göre bir işlev düzeni var. Burası kahve değil. Lütfen yasalara saygı gösterin. Yasadaki yetkimi kullanmama da engel olmayın.
Biz de bu hizmete katkıda bulunmak
Beyefendi, bulunmak istediğinizde kuşkum yok. Ama lütfen yasal çerçevenin dışına çıkmayın. Ben size yasa maddesini okuyorum. Kanunlar ihlal edilmek için değil, uygulanmak için vardır.